Ne olacak bu Ferrari'nin hali? Bu bana en çok gelen sorulardan bir tanesi ve son 40 yılın en kötü sezonunun ardından Ferrari taraftarları tarafından bu soruyu daha da fazla almaya başladım. Tabii Ferrari'nin halinin ne olduğunu, niye bu durumda olduklarını ve gelecekle ilgili neler yapabileceklerini birlikte değerlendirmenin böyle kötü bir sezonun ardından uygun olacağını düşündük. Socrates ekranlarında Ferrari'nin 2020 sezonunu birlikte inceliyoruz. Ferrari tarihinde şampiyonluk gelmeden yaşanan en uzun ikinci bekleyiş dönemindeyiz. Bildiğiniz gibi 2007'de Kimi Raikkonen'in şampiyonluğunun ardından 13 sene geçti ve İtalyan takımı bir daha şampiyonluk yakalayamadı pilotlar şampiyonası anlamında. Jody Scheckter'ın 79'daki şampiyonluğundan sonra Michael Schumacher 2000 yılında büyük kupayı Maranello'ya getirene kadar tam 21 sene beklemişti İtalyan takımı şampiyonluk alamadan. Ondan öncesinde de 1964'te John Surtees ile 1975 Niki Lauda'nın şampiyonlukları arasında 11 senelik bir bekleme dönemi vardı. Dolayısıyla Ferrari tarihinin en kötü dönemlerinden birisini şu anda yaşıyoruz. Bu arada bu sene Ferrari takımlar şampiyonasında 6. oldu bildiğiniz gibi ve bu da son 40 yılın en kötü sezon sonucu olarak kayıtlara geçti. 1979'da Scheckter'in şampiyonluğunun ardından bir sonraki sene Ferrari'nin düz 12 silindirli motoru, o zamanın teknolojisi, yer etkisi sisteminin çıkışlarını kapattığı için teknik anlamda çok büyük bir dezavantajla sezona başlamıştı Ferrari ve 1980'de o kabus gibi geçen sezonda takımlar şampiyonasında ancak 10. olabilmişlerdi ki bir önceki yılın şampiyon takımı olmalarına rağmen. O sezona baktığımızda dünya şampiyonu, son dünya şampiyonu Jody Scheckter'in sadece bir kez 5. olabildiğini görüyoruz. Gilles Villeneuve, Ferrari'nin diğer pilotuysa iki defa 5. iki defa da 6. olabilmişti ve Ferrari 11 takım arasında 10. sırayı alarak sezonu noktalamıştı. Tabii bu senede o dönemden bu yana 40 yıl sonra takımlar şampiyonasında 6.lığa düşmüş vaziyette Ferrari. 1981'de 5. olmuş takım. Son döneme baktığımızda modern dönemde en son 2014 sezonunda takımlar şampiyonasını 4. bitirmişti İtalyan takımı ama bu sene 6. sırada sezonu noktaladı. Bu arada bu sene boyunca pole pozisyonu veya ilk çizgi startı, yani ikinci sıradan başlamayı da hiçbir zaman yakalayamadılar. Sebastian Vettel son 13 yarışta üst üste son bölüme kalamadan Ferrari macerasını noktalarken İtalyan takımının kırmızı otomobilleri sezon boyunca bir tur bile lider gidemedi. Yani böylesine kötü bir sezonun ardından Ferrari aslında toparlanmaya çalışıyor ve 2021'de daha iyi olmanın yollarını arıyor. Tabii İtalyan takımının 2012'den bu yana 8 senedir sezonun son yarışına kadar bir şampiyonluk mücadelesi götüremediğini de hatırlamakta fayda var. Tabii 2020'yi iyi anlamak için aslında son 2-3 seneyi şöyle kısaca bir hatırlamak lazım. Nereden nereye geldik ve buradan nereye gidebiliriz Ferrari adına konuşursak. Bildiğiniz gibi 2017 sezonunda aslında Ferrari'nin şampiyon olabilecek kadar hızlı bir otomobili üretebildiğini gördük. Mercedes'le turbo hibrit çağında ilk defa rekabet edebilir hale gelmişti İtalyan takımı. Ve 20 yarışlık sezonun 12. yarışının ardından Sebastian Vettel aslında Pilotlar Şampiyonası 7 puan farkla öndeydi. Ama hepinizin iyi hatırlayacağı Singapur'daki kaza, sonrasında Japonya ve Malezya'da yaşanan arızalarla beraber aslında Ferrari'nin 2017 şampiyonluk mücadelesi bir ay içerisinde çöküp gitti. 2018'de otomobil daha da istikrarlıydı. Keza Sebastian Vettel'in de sezon başındaki performansının daha iyi olduğunu hatırlıyoruz. Ve bu iyileşen operasyonla beraber Vettel'in performansıyla bir dünya şampiyonluğu mücadelesi daha sağlam temellerle başladı. Hatırlarsanız Vettel sezona 2'de 2 galibiyetle ve ilk 4 yarışın 3'ünden pole pozisyon alarak başlamış oldu. Hatta herkes için tifosi taraftarlarının aslında sorduğu soru o sene bu sene mi? Galiba bu sene diye cevapları duymaya başlamıştık. Yine 21 yarış 2018 sezonunun 10. yarışı tamamlandığında 4 galibiyet alan Sebastian Vettel, Lewis Hamilton'ın 8 puan önündeydi. Ama sonrasında 2018 Almanya Grand Prix'si Sebastian Vettel'in kendi evinde bariyerlere çarptığı o yarışın ardından bir kez daha her şey tepetaklak oldu Ferrari'de ve sezonun gidişatı arka arkaya gelen pilotaj hataları ve operasyon sorunlarıyla beraber de şampiyonluk mücadelesinden kopulan bir şekilde noktalanmış oldu. 2019'da bildiğiniz gibi geçişleri biraz daha arttırabilmek için FIA otomobillerin ön kanatları ile ilgili ciddi bir tasarım değişikliğine gitti. Ve orada aslında Mercedes ve Red Bull'un izlediği yönün Ferrari'ye göre daha başarılı bir yön olduğu sene ilerledikçe ortaya çıktı. Dolayısıyla Ferrari 2019 aslında aerodinamik konsept anlamında yanlış bir seçimle başlamış oldu ve tabii bu kadar temel bir konuda bir yanlış yaptığınız zaman onu sene içerisinde gidermek gerçekten çok zor oluyor. Bundan dolayı da 2019 sezonunun daha başlarında Ferrari'nin aslında mücadeleden koptuğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber ortada aslında aerodinamik açıdan verimsiz bir otomobil olmasına rağmen özellikle sene ortasındaki motor güncellemesinden sonra İtalyan takımı motor gücü konusunda rakiplerine büyük fark attı. Hatta bu arka arkaya rakiplerinin homurdanmasına başta Red Bull olmak üzere neden oldu ve bir anda Ferrari'nin motor gücüyle beraber düzlüklerde rakiplerine çok büyük farklar attığını görmeye başladık. Yaz arasından sonra İtalyan takımı üst üste 5 tane pole pozisyonu kazandı. Belçika, İtalya ve Singapur yarışlarında üst üste 3 zafere imza attılar. Ama bu rakiplerinden gelen şikayetlerle beraber özellikle benzin akış limiti ile ilgili ikinci bir sensörün FIA tarafından zorunlu hale gelmesi Amerika'dan itibaren Ferrari'nin tek turdaki hızını sınırlamış oldu. Normalde Ferrari o bölüme kadar düzlüklerde 0.7-0.8 saniye zaman kazanabiliyordu Mercedes'e veya Red Bull'a oranladığımızda. Ama bu düzlük avantajını İtalyan takımı sene sonuna doğru yeni direktifle beraber kaybetmiş oldu. Yine de geçen sene Charles Leclerc'in Ferrari'deki ilk yılında 7 pole pozisyonu aldığını, yine Vettel'in 2 pole pozisyonu aldığını gözlemleyebiliriz. Yani Mercedes cephesi Hamilton ve Bottas'la 10 pole alırken Ferrari 9 defa yarışlara en önden başlama hakkını yakalamış oldu. 2019'daki otomobil SF90 özellikle yüksek motor gücü ile beraber çok yüksek olmayan yere basma gücünü bir şekilde kompanze etmeye çalışıyordu ve yine bu otomobilde hava sürüklenmesinin, yani sürtünme diyebileceğimiz bir başka deyişle düzlüklerdeki hızı yavaşlatan etkisinin çok da iyi olmadığını söyleyebiliriz. Biliyorsunuz Formula 1 otomobillerinde performans için aslında otomobilin yere basma gücü, downforce diyoruz. Hava içerisinde sürüklenme veya sürtünme, drag adını veriyor İngilizler buna. Bunun dışında motor gücü, üretebildiğiniz güç ünitesinden çıkan güç ve lastik kullanımı diye adlandırabileceğimiz 4 ana birleşenin toplamında bir performans yakalıyorsunuz. Bazı otomobiller bu bahsettiğim 4 daldan bazılarında bir tarafında veya ikisinde çok fazla öne çıkabiliyorlar. Özetle aslında otomobil tasarlarken siz bu 4 ana başlıktan kuvvetli olanını cebinize koyup diğerlerinden o kuvvetli olanı size getireceği avantaja göre biraz ödün verebiliyorsunuz. Yani genelde otomobil tasarlarken izlenen yöntem bu. Tabii Ferrari'nin 2019'un sonuna kadar neredeyse çok kuvvetli bir motora sahip olması da aslında bu seneki 2020 otomobilinin tasarlanma aşamasında onların bu bahsettiğim seçimleri yaparken ilerledikleri yönle ilgili çok belirleyici oldu. Yani çok yüksek motor gücüyle beraber Ferrari aslında otomobilin dezavantajlı olan kısımlarının üzerinden bir performans yine de yakalayabileceğini belki de düşünüyordu. Ama özellikle kış testlerinin sonuna doğru Uluslararası Otomobil Federasyonu FIA'nın Ferrari ile ilgili yaptığı özel bir anlaşma ki detaylarını hala bilmiyoruz, açıklanmadı. Ve bu anlaşmanın ardından da Ferrari'nin motor gücünün düşmesi bir anda İtalyan takımının sezonunu tamamen çöpe atmış oldu. Çünkü bahsettiğim gibi onlar yüksek motor gücüyle beraber otomobilin diğer dezavantajlı yerlerini kapatmaya çalışırlarken bir anda motor güçleri de geriye düşmüş oldu ki yapılan tahminler Ferrari'nin bu direktiflerle beraber 65-70 beygir civarında bir güç kaybettiği yönünde. Bir yandan da tabii salgın şartları bu anlaşmanın üzerine geldi ve sene içerisinde otomobilleri ve motorları güncellemek neredeyse mümkün olmaz hale geldi. Burada tabii Ferrari aslında otomobilinin çok kötü olduğunu ve sezonun muhtemelen kötü geçeceğini kış testlerinin ardından biliyordu. Takımın verdiği demeçlerden de bu aslında anlaşılabiliyordu ama Mattia Binotto'nun patronluğundaki takım aslında Formula 1'in de selameti için, Formula 1'in hani şampiyonu olarak bütün takımlarla beraber yola devam etmesi için hem otomobillerin bu sene güncellemelerinin çok sınırlanmasını, yani neredeyse dondurulmasını, hem de 2021'de başlayacak olan yeni çağın 2022'ye ertelenmesini kabul etti. Ferrari'nin geleneksel bir veto hakkı var bildiğiniz gibi Concorde Anlaşması'ndan dolayı. Ama İtalyan takımı hani elindeki otomobil bu kadar kötü olmasına rağmen bir şekilde dediğim gibi sporun ayakta kalması için de bu bahsettiğim yönde karar kıldı. Tabii bu seneki otomobil SF1000'de otomobilin geçen seneden bu yana devam eden, 2019'dan bu yana devam eden downforce eksikliğini, yere basma gücü eksikliğini arttırmak yönünde bir çalışma yapılmıştı. Ve bunu yaparken de hava sürtünmesini, düzlüklerdeki o hız kaybına sebep olabilecek sürüklenme etkisini bir nebze olsun kötüleştirmeyi de ya da geliştirememeyi de göze aldılar. Yani biliyorsunuz yere basma gücü düşük olduğu zaman bu kez özellikle soğuk havalarda lastikleri çalıştıramadığınız bir durum ortaya çıkıyor. Nasıl olsa motor gücü yüksek olduğu için Ferrari bu sürüklenme veya sürtünme etkisini hani biraz daha göz ardı etmeyi düşünmüşlerdi. Ama bir de motor gücü düşünce otomobil bir anda son derece verimsiz bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Sene boyunca pek çok yarışta Ferrari otomobilinin aynı güç ünitesini kullanan Alfa Romeo veya Haas otomobillerinden bile düzlüklerde daha geride kaldığını gördük. Dolayısıyla güç sınırlandığı anda otomobil hem motor gücü açısından güçsüz ve zayıf hem de yüksek hava sürüklenmesiyle beraber düzlüklerde etkisiz bir halde kalmış oldu. Yani otomobilin kuvvetli olabildiği hiçbir ana başlık kalmadı aslında. Biraz önce bahsettiğim dört başlığı dikkate aldığımızda. Bundan dolayı da takımın performans sene içerisinde pistten piste değişmekle beraber 3. en hızlı otomobille 7. en hızlı otomobil arasında gidip geldi çoğunluğa baktığımızda. Motor gücü gerektiren pistlerde, örneğin Monza gibi Ferrari'nin kendi evi olan pist gibi yerlerde otomobil çok çok yavaş kaldı. Öte yandan yüksek yere basma gücü gerektiren yerlerde otomobilin ancak vasat olabildiğini gördük. Sıralama turları açısından baktığımızda Ferrari sene boyunca özellikle Charles Leclerc'in ellerinde McLaren veya Renault'dan çok çok da kötü değildi. Ama bu iki takımın aksine Ferrari'deki iniş ve çıkışlar çok daha fazlaydı McLaren ve Renault'a oranladığımızda. MediaMarkt sponsorluğunda Ferrari'nin 2020 sezonunu incelemeye devam ediyoruz.
Bu sene tek turda yine Charles Leclerc'in gerçekten çok çok hızlı olduğunu gördük. Geçen sene İtalyan takımındaki ilk yılında 7 pole alan Charles Leclerc bu sene birden çok kez Ferrari'yi normalde start alamayacağı bir yere kadar çıkarttı sıralama turlarında. Almanya, Portekiz ve Sahir Grand Prix'lerinde gelen dördüncülükler gridde gerçekten herkesi şaşırtan performanslardı. Özellikle de Bahreyn'de gece karanlığında Sahir Grand Prix'sinde gelen dördüncülük Charles Leclerc'in belki de kariyerinin en iyi turunun ardından geldi. Sezonun en iyi turlarından birisini atmayı başardı. Charles Leclerc her ne kadar starttan sonra o attığı turun getirdiği avantajı heba etmiş olsa da. Tabii Mattia Binotto otomobilin zayıf noktalarıyla ilgili sene içerisinde dönem dönem konuştu ve hani şansımız olsaydı biz önce motoru geliştirmeyi tercih ederdik dedi. Ama bahsettiğim gibi motorun performansla ilgili bölümleri dondurulduğu için sene başladığında Ferrari'nin sene içerisinde motorla ilgili bir şey yapma şansı çok fazla kalmadı. Aerodinamik açıdan baktığımızda otomobilin arka tarafı çok istikrarsızdı. Çok dengesizdi ve bu özellikle Sebastian Vettel'in elini biraz daha zayıflattı Charles Leclerc'e göre. Tabii Leclerc biraz daha genç ve biraz daha hani Ferrari'de de kariyerinin yine erken bir evresinde ve hani sürüş stilini problemlerin etrafından dolaşacak şekilde biraz daha iyi adapte edebildi Sebastian Vettel'e oranlarsak. Dolayısıyla sene ilerledikçe aslında Charles Leclerc ile Sebastian Vettel'in arasındaki performans farkının açıldığını gördük. Bu arada otomobilin aerodinamik açıdan istikrarsızlığı da göz önüne alındığında özellikle düşük yere basma gücüyle beraber hava sürüklenmesinin yine azaltılmak istendiği yarışlarda durum daha da kötüleşmiş oldu. Yani aslında Ferrari tasarım anlamında yaptığı seçimlerin ardından bütün negatif noktaları bir arada yaşarken elinde pozitif anlamda neredeyse hiçbir şey kalmamış oldu. Tabii otomobil istikrarsız olduğu zaman pilotlar biliyorsunuz otomobillere güvenemiyorlar. Bu da aslında o çok kritik olan onda bir saniyelik dilimleri çıkartamamaları anlamına geliyor. Ferrari'nin otomobili bütün bu dezavantajları dışında bir yandan da istikrarsızdı açıkçası. Ama biliyorsunuz ilk 11 haftada 9 yarışı izledik biz. O noktadan sonra Ferrari sene başındaki bu problemlere teşhis koymayı başardı ve yavaş yavaş otomobilin en azından daha istikrarlı olmasını sağlayacak geliştirme çalışmalarını sahaya sürmeye başladı. Rusya'dan Imola'ya kadar olan, Soçi'den Imola'ya kadar olan bölümde yeni bir arka kanat kenar tabakalarıyla beraber bargeboard adını verdiğimiz kokpitin kenarındaki kanatçıklar, yeni bir taban ve yeni bir difüzörü kademe kademe piste sürdüler. Takıma göre bu güncellemeler aslında otomobilin istikrarını biraz daha düzeltti, biraz daha iyileştirdi. Ama netice açısından çok fazla büyük bir fark yaratamadı bu güncellemeler. Formula 1'in yaptığı bir analize göre sene içerisinde Mercedes'e oranladığımızda takımın kaydettiği gelişme aslında hiç de iyi değildi.
Bu çalışmada Alfa Romeo'nun Mercedes'e göre sene boyunca 1.1 saniye zaman kazandığı görülüyordu. AlphaTauri 0.8, Renault 0.7, Haas 0.7, Red Bull 0.6, Williams yarım saniye, Ferrari 0.3 saniye kazanabildi. Racing Point 0.2, McLaren 0.1 saniye gelişmiş gibi bir tablo ortaya çıktı. Yani buradan baktığımızda Ferrari aslında Mercedes dışındaki 9 takım arasında Mercedes'e en çok yaklaşan 7. takım olabildi. Yani aslında sondan 3. oldu geliştirme yarışına baktığımızda sene içerisinde. Bu arada tabii Mercedes'in Belçika'dan sonra otomobile hiçbir güncelleme getirmediğini de hatırlamakta fayda var. Sıralama turları performansına baktığımızda sene boyunca 1 dakika 20 saniyelik, yani 80 saniyelik teorik bir tur zamanını göz önüne aldığımızda sene boyunca Mercedes'e en yakın otomobil Red Bull'du 0.6 saniye farkla. Racing Point 1 saniye, McLaren 1.1 saniye, Ferrari 1.2 saniye farkla 5. sırada yer aldı tek tur hızına baktığımızda. Tabii en hızlı 5. otomobil olduğunuzda aslında teorik olarak 9 ve 10. sıradasınız demek. Bu da Charles Leclerc'in elde ettiği dördüncülüklerin daha da aslında kıymetli olduğunu gösteriyor. Diğer takımlardan da bahsedelim yeri gelmişken. Sıralama turu performansı Renault ortalama 1.2 saniye, AlphaTauri 1.3, Williams 2.2, Haas 2.3 ve Alfa Romeo 2.3 saniye gerideydi Mercedes'e oranladığımızda. Sezonun bu ilk 3'te 2'lik bölümünde, yani güncellemeler sahaya sürülene kadar, piste sürülene kadar Sebastian Vettel'in çok daha büyük bir sıkıntısı vardı Charles Leclerc'e oranla. Ama otomobilin istikrarı arttıkça Sebastian Vettel'in Charles Leclerc'le arayı biraz olsun kapatabildiğini, hatta sıralama turlarında takım arkadaşını mağlup edebildiğini gördük. Charles Leclerc bu arada sezonun açılış yarışı Avusturya'da ve İngiltere'de harika sürüşlerle beraber otomobili adeta sırtlayarak podyuma taşımayı başardı. Bahsettiğim gibi az önce Sahir'de sezonun en iyi turlarından birisini attı. Sadece kendi adına değil, bütün sezondaki atılan turları göz önüne aldığımızda. Özetle Leclerc otomobilin sorunlarıyla daha iyi başa çıktı Sebastian Vettel'le karşılaştırdığımızda. Vettel ise Türkiye Grand Prix'sinde biliyorsunuz son turdaki Charles Leclerc Sergio Perez kapışmasından kendisine bir podyum çıkartmayı başardı. Sene boyunca yakaladığı tek podyum oldu bu Vettel'in. Aynı zamanda Ferrari'deki belki de veda kupası oldu 55. Podyumuyla beraber. Bu arada Binotto da Sebastian Vettel'in otomobilde istediği hissi bir türlü yakalayamadığını ve istikrarı da bulamadığı için de sene boyunca otomobile bir türlü güvenemediğini söyledi ve sezonun Vettel için zor geçtiğini takım patronu da dile getirdi. Ferrari pit stop anlamında da gerçekten çok başarısızdı. Sene boyunca defalarca İtalyan takımının pilotlarına çok şeyler kaybettirdiğini gördük. Imola'daki Sebastian Vettel'in mesela bütün çabasını doğrudan çöpe attılar yavaş pit stoplarla beraber.
İtalyan takımının kendi beyanına göre sezon boyunca yaptıkları pit stopların 5'te 1'i 3,5 saniyenin üzerinde tuttu. Yani artık başarı sınırını 2,5 saniye civarına koyarsak Ferrari'nin çok çok yavaş kaldığını pitlerde de söyleyelim. Zaten pilotların canını dişine takarak kazanabildiği birkaç sırayı da pitte kaybedilen saniyeler genelde çöpe atmış, çöpe götürmüş oldu. Tabii Red Bull'un diğer taraftan bakarsak sezon boyu tam 9 kere 2 saniye altında pit stop yaptığında hatırlamakta fayda var. Dolayısıyla otomobilin ve takımın performansına baktığımızda aslında 6. sıranın hani böyle bir sezonda makul bir sonuç olduğunu söylemek belki de doğru olacaktır. Tabii sene sonuna doğru Louis Camilleri de aniden sağlık sorunlarını gerekçe göstererek Ferrari yönetiminden istifa etti ve emekliye ayrıldı. Bu Binotto için çok kritik çünkü Binotto'yu çok destekleyen bir yönetici, tepe yönetici olarak. Binotto da hani sonsuza kadar takımın başında olamayacağını ve buradaki rolünün alacağı sonuçlara bağlı olduğunu son haftalardaki röportajlarına dile getirdi. Otomobil gerçekten sene sonunda sene başına göre daha iyiydi. Tabii 2021'e doğru giderken Ferrari'nin yepyeni bir motor üzerine çalıştığını uzunca bir süredir biliyoruz. Bu motorun onlara neler getireceğini biz de merakla bekliyoruz. Bu arada takımların çok sınırlı olan güncelleme haklarını Ferrari özellikle otomobilin arka tarafında kullandı. Çünkü az önce de bahsettiğimiz gibi arka taraftaki istikrarsızlık ve dengesizlik pilotların başına gerçekten çok iş açtı. Simone Resta biliyorsunuz Haas'a geçti. İtalyan takımının şasi gelişiminden sorumlu yöneticisi. Motor çalışması dışında otomobilin arka tarafının tamamen sıfırdan ele alındığını dile getirmişti sene içerisinde verdiği bir röportajda. Tabii şasi açısından baktığımızda ana yapıların aslında 2021'e aynen taşınacağını, üst yüzeylerin daha çok değiştirebildiğini de söyleyebiliriz. Bu arada Binotto sene içerisinde bazı noktalarda takımı yine gelişim kaydettiğini de dile getirdi. Mesela yeni bir simülatör üzerinde çalışıyor Ferrari takımı ve gelecek senenin ortasına doğru yepyeni bir simülatörü de kullanmaya başlayacaklar. Yine takım patronu Binotto'ya sözü verdiğimizde tabii takım olarak büyük bir hayal kırıklığı yaşadıklarını söyledi İtalyan yönetici ve bütün sorumluluğu üzerimize alıyoruz. Şirket adına, taraftarlarımız adına, tifosi adına gerçekten çok üzgünüz. Ama bu senenin bizi gelecek senelerde daha kuvvetli yapacak bir yıl olarak geçtiğini söyleyebilirim dedi Binotto. Gelecek seneden itibaren gündeme alınacak olan bütçe limitleriyle ilgili de tabii Ferrari'nin bir takım çalışmaları var. Haas takımıyla biraz daha arayı sıcak tutmak istiyorlar. Onlarla daha yakın bir işbirliği içerisine girmek niyetindeler ki Simone Resta'yı da aslında Haas'a gönderme sebeplerinden bir tanesi de bu.
Tabii Ferrari de tıpkı Mercedes gibi çok büyük bir insan gücüyle çalıştığı için yavaş yavaş o kadroyu da küçültmek zorunda kalacaklar. Bu da onlar için aslında bir dezavantaj belki de olabilir. Öte yandan yine 2021'den itibaren gündeme alınacak olan performansla ilgili gelişim limitleri Ferrari'yi gelecek sene biraz daha avantajlı konuma alabilir. Çünkü bu seneyi 6. sırada bitirdiği için Ferrari örneğin Mercedes'e göre %12,5 kadar daha fazla geliştirme zamanı kullanabilecek. Hem rüzgar tünelinde hem de hesaplamalı akışkan dinamiği anlamında. Tabii bütün rüzgar tüneli çalışmalarının neredeyse %60'a düştüğünü de söyleyelim 2020 ile oranladığımızda. Bildiğiniz gibi Sebastian Vettel de Ferrari'den ayrıldı. Yerine Carlos Sainz Jr. geliyor ki Vettel'in aslında ayrılık kararı daha sene başlamadan alınmıştı. Tabii takımın asıl hedefi 2022 olacak. Çünkü 2021 otomobilleri büyük oranda 2020'nin devamı gibi olacağı için gelecek senede çok büyük bir gelişim, büyük mucizeler beklememek lazım Ferrari'den. Dolayısıyla Ferrari bir şekilde bu toparlanma çalışmalarının ardından 2021'de hani takımlar şampiyonası üçüncülük civarına dönebilirlerse, düzenli olarak podyumu kovalayabilirlerse aslında hani makul bir başarı yakalamış olacaklar gibime geliyor. Tabii Ferrari'nin bu kadar kötü geçen bir sezonda aldığı dersleri 2021'e ne kadar yansıtabileceğini gerçekten ben de çok merak ediyorum. Bütün Ferrari taraftarları da aslında hani her sene büyük umutla yıla başlıyorlar ama sonrasında yıl ilerledikçe olay hayal kırıklığına doğru dönüşüyor. Şunu söylemekte fayda var. 2021 Ferrari için şampiyonluk kovalanacak bir yıl olamayacak gibi duruyor. Dolayısıyla o sene bu sene mi sorusuna daha şimdiden hayır 2021 de değil diyebiliriz. Ama takımın attığı bütün adımlar 2022'de başlayacak olan yeni çağda Ferrari yeniden zirveye taşımak hedefinin bir parçası. Burada tabii neler başarabileceklerini de önümüzdeki aylarda birlikte göreceğiz. Şöyle noktalamakta fayda var. Ferrari biliyorsunuz Formula 1'deki en değerli markalardan bir tanesi ve Ferrari'nin işin içerisinde şampiyonluk mücadelesi olmadığı sezonlar gerçekten de çok fazla tat vermiyor. Dolayısıyla sporun da hani keyfi açısından, rekabeti açısından, izlenme oranları açısından baktığınızda İtalyan takımının mutlaka şampiyonluk mücadelesinin içerisinde olması herkes için gerçekten de iyi bir sonuç olacak. 2022'ye doğru Ferrari'nin macerasını bizler de Socrates ekranlarında takip ediyor olacağız.